Evet değerli arkadaşlar, cümleten hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf değerli arkadaşlar. Bugün gene size Allah'ın izniyle Taç tercemesinden hadis-i şerifler okumaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Şu anki okuduğumuz konularda sahabe ile ilgili, sahabe-i kiramla ilgili hadis-i şerifler okuyoruz değerli arkadaşlar. Menkibelerini okuyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Dersimize başlıyoruz değerli arkadaşlar. İbn Abbas radıyallahu anh'ın faziletinde kalmıştık değerli arkadaşlar. Diyor ki 1082 nolu hadis-i şerifte de İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni göğsüne bastı ve ya Rabbi buna hikmeti yani amel ve tatbikinden ayrılmayan faydalı ilim ver buyurdular. Yani hem amel hem de tatbik arkadaşlar, ikisi birlikte birbirinden ayrılmayan faydalı ilim ver buyurdu. Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Buhari ve Tirmizi'de yer almakta. 1083 nolu hadis-i şerifte de yine İbni Ömer, yine İbni Abbas radıyallahu anh da şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki defa bana Allah'ın hikmet yani yararlı ilim ihsan etmesini dua etti. Bu hadis-i şerifin kaynağı Tirmizi, Hasen senette değerli arkadaşlar. 1084 nolu hadis-i şerifte de yine İbn Abbas radıyallahu anh'ten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem helaya gitti. Ben de çıkınca abdest alması için abdest suyunu hazırladım. Çıkınca bu suyu kim buraya koydu dedi. Ben de İbn Abbas dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Rabbi ona fıkıh, iyi bilgi ve anlayış ihsan et buyurdular. Bu hadis-i şerifin kaynağı da arkadaşlar Müslim'de yer almakta. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyoruz. Subhaneke Allahumma bihamdike la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk ve selamun alel murselin ve selamun alel hulefâr raşidin. El Fatiha.